Selam. Ben Sokaktaki Zeka. Bu ilk podcast yayınım. Sadece bir merhaba değil aslında bu. Aynı zamanda bir ben de buradayım deme şekli. Biraz geç geldim belki ama tam zamanında hissettim kendimi. Çünkü bazen başlamadan önce sadece beklemen gerekir. Kimim ben? En basit haliyle söyleyeyim. Sıradan bir Türk genciyim. Ne büyük başarı hikayem var, ne de anlatacak süslü geçmişim. Ama bir şey var. İçimde yıllardır biriken, anlatılmamış, konuşulmamış, bastırılmış bir sürü şey var. Ve bir gün şunu fark ettim. Bu ülkede, bu şehirlerde, bu sokaklarda binlerce insan aynı şeyi yaşıyor. Aynı karanlıkla boğuşuyor. Aynı boşlukta çırpınıyor. Ama kimse konuşmuyor. Çünkü ya utanıyor, ya kimse anlamaz sanıyor, ya da kime ne anlatacağım ki diyor. İşte ben o sessiz kalanlardan biriydim. Podcast yapma fikri önce saçma geldi bana. Kim dinler ki dedim. Ama sonra düşündüm, aslında mesele çok kişi dinlesin diye değil. Belki bir kişi dinler ama o kişi kendini biraz daha az yalnız hisseder. O bana yeter. Ben konuşmayı çok seven biri değilim. Hatta çoğu zaman susmayı tercih ederim. Topluluklarda konuşmam, gündeme karışmam, tartışmalardan uzak dururum. Ama içimde koca bir dünya döner. Cümleler, düşünceler ya sorgular. Ve artık bu iç sesi biraz dışarı çıkarmak istedim. Hayatın içinde öyle anlar oluyor ki kimseye anlatamadığın şeyler birikip birikip seni boğuyor. İşte bu podcast biraz o boğulmuşluğun dışa vurumu gibi, bir nevi nefes almak gibi. 45 gün neden bekledim biliyor musun? Çünkü ben hızla akan bir şey istemedim. Bir trend yakalama derdim yok. Herkes konuşuyor zaten. Ben sadece suskunların sesi olayım istiyorum. Ben burada sana gündelik şeyler anlatacağım. Bazen bir sokakta gördüğüm bir bakıştan, bazen metroda denk geldiğim bir konuşmadan, bazen kendi iç sesimden, bazen hiç tanımadığım birinin yaşadığından ilham alacağım. Ama hepsinin ortak noktası şu olacak: gerçek olacak, samimi olacak, abartısız olacak. Burası benim alanım olacak. Ama aynı zamanda senin de olabilir. Çünkü bu podcast sadece benim yolculuğum değil, bu benim gibi hisseden herkesin yolculuğu. O yüzden adım Sokaktaki Zeka. Çünkü ben sokakta doğdum. Gerçekliğin tam ortasında. Belki bazen küfredeceğim, bazen duygusallaşacağım, bazen hiçbir şey anlatamayacağım. Ama ne olursa olsun gerçek kalacağım. Çünkü artık maskelerden, rollerden, başkası gibi görünmekten yoruldum. Bu ses bir çağrı değil, bir varoluş. Ben de buradayım diyebilme cesareti. Ve eğer bu ses sana biraz tanıdık geldiyse, eğer bu cümleler bir şeyleri kıpırdattıysa içinde, demek ki doğru yerdesin. Podcast burada başlıyor ama belki senin hikayen de burada başlar. Hoş geldin, gerçekten hoş geldin.